Hırsızım. Hırhız çıktık. Şimdi kimi çalayım? Nerede o? Ha bunu geberteceğim. Bana ne? Rolü neyse ne. Umurumda değil. Konuşmasın. Sinirlendirdi beni. Şunu bildirebiliyor muyuz? Hilmi abimize. Ekran görüntüsü al. Gözüküyor mu ama? Neyse dur sonra şey yaparım. Şu kenarlarda gözükme var. Orada bir hataları oluşmuş herhalde. Bildirelim ki adamla eyvah beni kestiler galiba. Polis gelmesin ya. Ya gelme işte ya. Beni niye tutarsın ya? Ne güzel rock'n'roll'u kesecektim. Başkası kesmiş zaten. <laughs> Rock'n'roll'u kimse istemiyor. Gözcü gitti. Tercih rolün ne? Valla gece tutuldum. Kilde çıktığına göre ne bileyim. Tamam anladık dedektifsin. Maviyim. E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Çok önemli info verdin kardeşim. Boşa kendini kestireceksin. Rolünü açık ettin.
Kocaman izci ama rengi hakkında fikrim yok. Come on, Koman. Koman kim lan? Bu. Ağlama abim, oyna. Sus be oğlum. Vay arkadaş, yine beni asıyorlar ya. Oo, herkes rolünü açık etti. Bakayım assınlar beni, bana ne ya, aman çok da umurumda değil. Ben hırsız olduğundan şüpheleniyorsan ne ediyorsun? Enayi, atlayın. Oyunu bilmeyen bebelerle oynuyoruz işte. Keseceğim zaten. Dedektif alayım da iş yapar rol bana gelsin. Yani hırsız beni kesmez diye tahmin ediyorum. Ay hırsız diyorum. Hain. <laughs> Çıkmış zaten. Boşa şey olmasın, ben onun nedir? Ha, bunun sesini açabilirim. Pardon. Ben de diyorum ki bir eksiklik var. Rolüm dedektif olmuş. İyi, güzel. Ama şimdi benim dedektif olduğum da çok belli oldu. Dur oğlum, bana ne şey yapıyorsun? Kim öldü bu el? Polis gitti. Tamam, bu ispiyoncuydu. Görevini yaptı. Geçti işinin başına.
Şimdi 2 oy çıktı, 3 oy kaldı geriye. Yo, 3 oy çıktı, 2 oy kaldı geriye. Ben buna verirsem, bana verirlerse patlarız. Kırmızıyı as. Beni astılar ama. Yav dedektif çaldım. Artık safe'im. Bunu neden anlayamıyorsunuz? Bye bye. <clears throat> O da büyücü. Hadi bak şu ikisini anlıyorum. La sen ne manyaklığına bana oy veriyorsun, ben onu anlamıyorum. Keşke onu keseymişim. Bu zaten düşecekti oyundan. Hoş, daha fazla adam eksilecekti. O yüzden onu kesmiş olmam mantıklıydı. Kim düştü şimdi de? Spretula Jace falan. Şu oyunun da sonuna gelelim. Yani hırsız mükemmelsin ya. Mükemmelsin ya. <laughs> Tam ya. Yani demek istemiyorum da mükemmel bir oyuncusun. Hırsız. Pardon, büyücü. Hadi bu oyunu da oynayayım. Keserim birini, kırparım, bir şey yaparım. Belki provokatör çıktık arkadaş. <clears throat> Şimdi benim çok bir vasfım yok. Benim çok da bir şeyim yok burada. <clears throat> Artık kimi şüpheli görüyorsak sonlara doğru ölmemiş olur isek eğer onu provoke edeceğiz. Gece hedef aldığı oyuncuyu gündüz yapılan oylamada 2 oy ile başlatır. Bir kez kullanılabilir. <clears throat> Neyi beni kesen yok. Kapışsınlar bakayım. Bak bunlar gelmişti değil mi? Perfect gitmiş perfect. Neymiş? Oo, izcimiz gitti. Komanda gitti. Come on. Come on, come on. Diyarbakır. Turuncuyu as gözcüyüm kırmızıya gitti. Hırsızdır belki. Ne çaldın? Yazamadım arkadaşlar. <laughs> Yetiştiremedim ya. Şimdi ben kimi provoke etsem bilemiyorum. Şimdi şundan hiç ses çıktı mı? Sarıdan. Bak sarıda herhangi bir şey yok. Ya kesilmezsem Bir sonraki el birilerine kullanıyor. Şimdi şundan şüpheleniyorum. Bundan da çok bir ses çıkmadı beyazdan. As değilse pembe demiş. Bu beni çok ürkütüyor şu an. Kırmızı, ay beyaz oyunu biliyor. Şu an sessiz sakin takıldığına göre, yoksa bayağı info info dökerdi ortaya, bak hiçbir şey yok. Bence beyazda bir sıkıntı var. Avcı gitti. Bu da gitti. Demek ki SK var. İspikledi. Kimi ispikledi? Bunu ya oğlum onu niye ispikliyorsun ya? Onu niye ispikliyorsun ya? Dedektif gitti. Hain dedektifi geçti. Öteki ne? Büyücü. Sarı büyücü mü? Oyundan düştü o zaman. Evet. Ne sanıyorlar? Pembe pembeymiş. Gördün mü şimdi kim kırmızı? Yalan. Trap gözcü. Tamam. Yeşil gözcü mü? Masum mu? Yav bilmeden niye hedef gösteriyorsun? Ben proyum. Gözcü bana gel gece. <clears throat> Pembe gece bana gel. Anlarsın. Anlarsın ne olduğunu.
Ben şimdi bunu provoke edeceğim. Bu beni kesmeye çalışırsa, pembe de bana gelirse eğer, bana geldiği için haini görecek. Bu da yaşayacak. Bu ikisinin oy çokluğu olacak. Bunu asabilirler. Eğer bunu akıl edebilirlerse. He, olur da beni kesmez, başkasını keserse buradan. Hem ben iki oy çokluğumla başlayacağım. Hem oy vereceğim. 3 oy. Her türlü astıracağım beyazı. Ama pembenin bana gelmesi lazım eğer beni öldürecekse. Öldürmedi. Tamam, ben seni provoke ettim. Sen git pembeyi öldür. Öldürdü mü? Büyük ihtimalle öldürdü. Ha, Baba Yaga çıkarsa artık o da pro adam oynadı derim yani. Hain bu çıkarsa oynadı derim ama ispiyonluk yaptığı elde biri öldü yani. Kim öldü? Avcı öldü. O da ispiyonculuk yaptıydı. Yanlış hatırlamıyor isem. Şimdi bu ikisi bana verse de o üstünlüğü bende. Hiç sıkıntı değil. Adam ispiyoncu. Tamam. Ben beyazı provoke ettim. Moru asla kardeş da. Ya pembe sana rağmen kazandık. Pembe, ey pembe, ey pembe, ey ey. Kendime vereceğim. Neredeyim lan ben? Tercih. Kendime beğeneceğim.